Peki öyle olsun Zeynep.
Onu görmek istedin. Al getirdim, gör işte Ertan. Sakın beni buraya geldiğime pişman etme. Daha da fazlasını isteme, anladın mı? Sonra da rahat bırak bizi.
Bir şeyi çok merak ediyorum Zeynep. Neden bir çocuğumuz olduğunu bana söylemedin?
Sana çocuğumuz olacağını söyledim Ertan. Ama sen istemedin, hatırlatırım.
Ama onun doğduğunu söylemedin. Eğer bana bu çocuğun doğduğunu söyleseydin her şey çok daha farklı olabilirdi. O zaman seni bırakmazdım. Üçümüz bir aile kurabilirdik.
Ertan, ikimiz hiçbir zaman biz olmadık ki üçümüz bir aile olabilelim. Şunu bir anlasan, biz hiçbir zaman hiçbir şey olamadık seninle.
Zeynep bunu bilmeye hakkım vardı ya. Nasıl söylemezsin bana bunu?
Ertan bak, gerçekten bu saatten sonra söyleyeceğin hiçbir şeyin bir anlamı yok benim için, tamam mı? Onu görmek istedin. Ben de insanlık yaptım, getirdim onu. İşte tamam, gördün. Beni pişman etme buraya geldiğime.
Onu bir kere öpebilir miyim?
Anlatmadım düşlerimi, kimse bilmez.
Öpebilirsin.
Söyleyemedim sözlerimi, dinlemezler.
Gerçek sandığım aşklardan, benim olmayan hayattan, yorulmuşken kaçmaktan, düşünmekten, savaşmaktan.
Oğlum.
Hadi gel bana gel, ne olur gel. Gel, açılsın artık perde, sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun, hep benle kal, gitme gel.